Artık bir anneyim. Biraz daha farklı kasılmalar hissetmeye başladım. Bu doğumun başladığını anlar mıyım? Anlaşılıyormuş <laughs> gerçekten. Bu sancılar biraz değişmeye başladı dedim. Böyle garip bir şekilde bu ağrılar böyle sanki 15 dakikada bir falan gelmeye başladı ama ben hala daha kalkıyorum. İşte böyle bir parça mavinin bir şeyini yıkamışım, yeni gelmiş, onu ütülüyorum. Biz böyle işte hamburger söyledik falan. Uyarı çıktı böyle. Artık hastaneye gitmelisin. Muhtemelen yatınca geçecektir dedim. Bir şey patladı. Özge korkma, Özge korkma. Can, Can dedim. Can fırladı tabii. Çok düşünmüştük ve çok prova etmiştik bunu. Sancılar 2 dakikada bir falan girmeye başladı. Her şey o kadar hızlı oldu ki aşağı otoparka inebilmek için bile o 2 dakikayı bekledim. Benim herhalde bir yarım saat, bir saat emin değilim. Suyum patladı ve oh. Yiyeceğim ben işte pilates toplarında oturacağım. Herkese merhabalar. Artık bir anneyim. Bu videoda size doğum hikayemi anlatacağım. Gerçekten çok fazla komedi barındıran bir doğum hikayesi. Tabii yaşarken öyle gelmiyordu ama şu anda geriye dönüp baktığımızda gerçekten arkadaşlarımıza anlatırken çok eğleniyoruz. <laughs> Bayağı saçma bir doğum hikayesi. Şimdi öncelikle 23 Ocak'ta Perşembe günü işte tiyatroya gittim. Yeni oyunumuzun rol dağılımı vardı falan filan. O sabah uyandığımda biraz daha farklı kasılmalar hissetmeye başladım. Biliyorsunuz aslında ben 29. haftadan beri hep bir kasılma hissediyordum ama daha çok böyle aşağı tarafa baskı ve böyle çok hızlı bir idrar gelmesi şeklindeydi. Ama bu 23'ü Perşembe günü hissettiğim kasılma gerçekten biraz farklıydı. Biraz böyle belime vurmaya başlamıştı ve biraz da böyle regl ağrısı gibi bir ağrı. Zaten doktoruma hani bu doğumun başladığını anlar mıyım, nasıl bir sancı, benim zaten kasılmalarım oluyor ya anlamazsam falan dediğimde Özge anlarsın demişti. Anlaşılıyormuş <laughs> gerçekten. Neyse. İşte o gün tiyatroya gittim. Biraz böyle farklı kasılmalar vardı dediğim gibi. Hem belime vuruyordu hem biraz daha böyle regli ağrısı gibiydi. Böyle çok yoğun. Böyle ama çok düzensiz böyle. Bir saat geliyor mesela. İşte sonra 3 saat sonra geliyor falan filan ama farklı bir kasılma. Yani artık onu hissetmeye başlamıştım. Neyse, arabayla gittim tiyatroya. Araba kullanabildim. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Sonra çıktım provadan eve geldim. Yine bir sıkıntı yok. Sonra yine böyle yavaş yavaş bu kasılmalar düzensiz bir şekilde devam ediyor. Sonra cuma günü oldu. Ayın 24'ü. Demek ki Perşembe 23'ü tabii ayın 24'ü cuma günü.
Gün içerisinde de bir şey yok. Yine böyle ara ara geliyor ama biraz daha şiddetli gibi ama yine düzensiz falan. Sonra neyse akşam Can geldi. Can'a dedim ki ya dedim cuma günündeyiz. Bu sancılar biraz değişmeye başladı dedim. Hatta o gün gün içinde Harika Hanım'a mesaj attım. Dedim ki benim sancılarım biraz daha farklı bir hale geldi ama hala düzenli değil. Dolayısıyla biz beklemedeyiz, tetikteyiz yazdım. O da bana dedi ki eğer dedi hani sistemli olmasa bile eğer şiddeti artarsa hastaneye erkenden gelirsiniz. Hani salı gününe randevumuz vardı. Tamam diye konuştuk o gün, <laughs> cuma günü. Sonra akşam saat böyle 7'den sonra böyle garip bir şekilde bu ağrılar böyle sanki 15 dakikada bir falan gelmeye başladı ama ben bir gün önce de aynısı olduğu için yine geçecek diye düşünüyorum. Can diyor ki hani ne yapalım, hani gidelim mi? Yo diyorum hani gidilecek bir şey değil ama bayağı yükselmeye başladı ağrısı. Fakat benim ağrı eşiğim hakikaten biraz yüksek. Ama doğumu <laughs> kaldıracak kadar yüksek olmadığında, gerçi kaldırdığıma göre orada da yine yüksek ama neyse oraya geleceğim. Ondan sonra böyle ağrı geliyor, geldiği an böyle duruyorum. Of diyorum çok kötü ağrıyor ve böyle garip bir şekilde oturamıyorsunuz. Böyle tuhaf bir refleks oldu. O sancı gelince ellerimle şöyle popomu havaya kaldırmaya başladığımı fark ettim. Böyle popomu havaya kaldırıyorum. Sancı geçince geri oturuyorum. Diyorum ki yani gitmemiz gerekiyor mu acaba? Anlayamıyoruz. Ben hala daha kalkıyorum. İşte böyle bir parça mavinin bir şeyini yıkamışım, yeni gelmiş, onu ütülüyorum. Ertesi gün de temizlik olacak evde. Temizliğe evi hazırlıyorum. Hani biraz daha toparlıyorum falan filan. Saat 11'de sabah temizlik için gelecekler. Ondan sonra hala daha eğiliyorum, kalkıyorum, bir şeyler yapıyorum falan. Bu sancılar gittikçe böyle artmaya başladı ama ben hala anlamıyorum yani doğumun başladığını. Sonra bir uygulama indirdim. Kasılmalar mıydı? Öyle bir şey galiba programın adı. Sonra uygulamada kasılma başladığında kasılma başladı diyorsunuz. Kasılma bittiğinde de kasılma bittiye basıyorsunuz. <laughs> Biz böyle işte hamburger söyledik falan. Hatta hala onun geyiğini yapıyoruz. Hamburger söyledik, yedik. Ben bu arada hala kasılıyorum ama o kasılmaların aralarında hani gayet her şey çok normal. Her şey çok normal ilerliyor yani. Sonra neyse o kasılma programında işte 7-8 kere basıp bıraktıktan sonra <laughs> böyle uyarı çıktı böyle. Artık hastaneye gitmelisin diye. Biz Can'la şey diyoruz, bu ne ya bozuk bu uygulama falan <laughs> diyor. Bu ne biçim uygulama falan diyoruz böyle. Ondan da tam bir salaklık yani. Sonra ben tekrar yapmaya başladım. Bozuk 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 ama hani yine de en azından görelim kaç dakikada bir olduğunu diye. Bir 7-8 kere daha bastım falan. Sonra yine aynı uyarı çıktı. Artık hastaneye gitmelisin.
Biz hala dizi izliyoruz Netflix'te falan. Sonra dedim ki neyse ya dedim, yatalım dedim. Muhtemelen yatınca geçecektir dedim. Çünkü bak bir gün önce öyle oldu. Yani benim aslında uyanmamamın sebebi şu. Ben su bekliyorum, nişan bekliyorum ve şeyi bekliyorum. Nedir o? Kasılmaların sistemli bir şekilde gelmesini bekliyorum. Yani atıyorum 20 dakikada birden 15 dakikada bire, 10 dakikada bire, 5 dakikada bire düşmesini bekliyorum ve şiddetin artmasını bekliyorum. Çünkü hep öyle deniyor ya. İşte burada da aslında yine şuna varıyoruz. Hiçbir şekilde herkesin hamileliği birbiriyle aynı değil. Doğumu da aynı değilmiş. Ben bunu anladım. O yüzden hani öyle kasılmayı bekliyorum, nişanı bekliyorum, bilmem neyi bekliyorum diye düşünmeyin. Gerçekten her şey çok garip bir şekilde ilerledi yani bende. Hiç kiminde bambaşka ilerliyor, kimisinde bambaşka ilerliyor. Neyse yatalım geçer dedik. Ben işte burada yatak odasında yatıyorum. Can içeride yatıyor. Çünkü göbeğim yüzünden dönemiyordum <laughs> son haftalarda. Ayrı ayrı yatmaya başlamıştık. Neyse ben yattım saat 1.30 gibi falan. Şiddetlenmeye başladı bu sancılar ama mesela böyle 20 dakika sonra geldi, sonra 10 dakika sonra geldi. Yani hala düzensiz. Sonra böyle saat sanıyorum 2.30 gibi falan bir ağrı girdi. Yani o şiddet o kadar arttı ki bir anda. Ve ben artık böyle ses çıkarmaya başladım. Ah falan diye böyle inlemeye başladım yatakta ama hala yani kalkalım da gidelim hastaneye yok. Oralar da bayağı ağrılıydı. Şimdi neden <laughs> öyle dediğimi anlayacaksınız. Kaç santimle hastaneye gittiğimi duyunca. Sonra o son şiddetli ağrı girdi ve sanki böyle bir anda içimde bir böyle bir şey patladı. Böyle tıpa gibi, şampanya gibi bir şey oldu böyle. Ya da böyle sanki biri böyle vurdu gibi bir şey tam oraya. Suyum patladı galiba dedim. Ondan sonra bir yandan çok kötü ağrı var. Sonra sesli bir şekilde dedim ki şimdi doğrulacağım ve foşur foşur su akacak. Hayalim o. Ama bir yandan titremeye başladım. Çünkü o anda anladım doğumun başladığını. Ve kontrolümün dışında olduğu için her şey çok korktum bir anda. Sonra sesli bir şekilde kendime Özge korkma, Özge korkma, Özge korkma dedim. Tuvalete gittim. Zaten oturdum ve bir su boşalması oldu böyle pembe. Çok açık bir pembe. Sonra ben tabii o korkuyla böyle yürüyerek koridorda Can, Can dedim. Can fırladı tabii. Suyum patladı dedim. Can ne yapacağını şaşırdı. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Halbuki çok düşünmüştük ve çok prova etmiştik bunu.
Ondan sonra neyse ve doğum çantasını da yani bir gün önce koyduk arabaya. Neyse sonra dedim ki şimdi sakin ol ama ben titriyorum ve ağlıyorum. Çünkü kontrolümün dışında yani nasıl olabilir böyle bir şey diye. Sonra dedim ki ben şimdi duşa gireceğim. Çünkü hep duşa girip sonra hastaneye gitmeyi hayal ettim. Bu arada saat işte 3 oldu. Hemen duşa girdim ama size şöyle söyleyeyim. Bu su olayı patladıktan sonra her şey o kadar hızlı oldu ki. Işık hızında yani. Su patladı ve sancılar 2 dakikada bir falan girmeye başladı bir anda. Sadece 2 dakikam var bir şey yapmak için. Duşa giriyorum, şampuanlanıyorum. 2 dakika sonra sancı giriyor. Duruyorum, duruyorum. Öyle bir ağrı ki böyle belinize vuruyor, kasıklara vuruyor falan. Sonra bu arada su böyle bir anda boşalıp bitmiyor, bitmeyen bir şeymiş. Onu anladım. Parça parça ara ara bu olmaya devam etti. Hatta ben işte o Depend'in kilotlarından almıştım. Bu arada onlar efsane. Ondan kesinlikle alın. En çok hani bu süreçte hayatımı kurtaran şey o oldu. Ondan sonra dedim ki yani hastaneye de gidemem bu şekilde. Onlardan giydim falan. Çünkü su akışı hala devam ediyor. Parça parça. Sonrasında bayağı ağrıdı. Yani bayağı sert bir ağrı o. Ve 2 dakikada bir gelmesi bana hiçbir şekilde şey bırakmadı yani. Hani doğumun başladığını düşünmek, mantıklı bir şekilde nefes alıp vermek, durumu biraz normalleştirmeye çalışmak gibi bir şey olmadı. Her şey o kadar hızlı oldu ki ve bir yandan da böyle hani kendime <laughs> kızıyorum, bir yandan gülüyorum. O an gülmüyordum, şimdi gülüyorum. Sonra neyse duş aldım. Çok zor bir şekilde saçlarımı o 2 dakikam var dediğim aralıklarda kuruttum. Aşağı otoparka inebilmek için bile o 2 dakikayı bekledim. Çünkü yürüyemiyorum o sancı girdiğinde. Bir şekilde indim arabaya. Arabada da şöyle bir video çekmişim. Saat 3:37. Benim herhalde bir yarım saat, bir saat emin değilim. Suyum patladı ve şu anda hastaneye gidiyoruz. Sancı çok sık sık geliyor. Bilmiyorum öyle yani. Yani ses tonum, videoyu da Can dedi hani çeksene falan. Gerçekten yani umurumda değildi o an ama bir şekilde bu videoyu çekebilmişim. Sonra hastaneye gittik. İşte ben bayağı böyle Allah'ım bana yardım et falan diye bağırıyordum.
Saat 4 sabaha karşı. Çok az kaldı.
Oh! Oh!
Bir anda kendimizi burada bulduk ya.
Allah'ım!
Oh. Ondan sonra neyse hemşireler işte kontrol yaptılar. Muayene yaptılar. 8 santim. 8 santim açılmışım. 8 santimle hastaneye gittim. <laughs> Beni takdir edebilirsiniz. Ya böyle bir saçmalık olamaz yani. Ve böyle şey düşünüyoruz hani video çekimi yapılırken işte koridorda falan yürüyeceğim ben, işte pilates toplarında oturacağım, işte Can'la sarılacağız, işte videolar çekilecek bilmem ne falan. Hiçbiri olmadı. Çünkü zaten ben o süreci evde halletmişim, bitirmişim yani. Ve hemşire şey yaptı ya muayene ettikten sonra. Ne oldu dedim. 8 santim dedi ve bacaklarımı kapatıp böyle çapraz. Sakın ıkınma dedi. <laughs> Hani normalde böyle ıkın ıkın derler. Hemşire bana sakın ıkınma dedi. Hemen doktorumu aradılar. Burada saat işte 3.30-4'e geliyor. Harika Hanım gerçekten herhalde 15-20 dakika içinde geldi ama bana bir gün gibi geldi o. Yalvarıyorum doktorum gelsin, yalvarıyorum diye hemşirenin kolunu tutuyorum falan. Tamam geliyor 5 dakika sonra burada diyor. Biraz önce de 5 dakika demiştiniz falan diyorum. Yani o an gerçekten şey yapamadım. Hani hep kafamda şöyle düşünmüştüm. Ya doğum için hiçbir eğitim almadım. Doğum için hiçbir yazıda okumadım. İşte yok nefes al nefes ver. Doğum işte sancı değil. Ne deniyordu? Bir şey. Ağrı demeyelim, sancı demeyelim, bilmem ne diyelim falan filan. Yani hiç onlara takılan bir tip olmadım. Hiç o kadar kontrollü olsun her şey de demedim. Aslında biliyorsunuz eğer beni takip ediyorsanız bütün bu süreçte her şeyi akışına bıraktım. Bu da yine aynı şekilde akışında olsun dedim. Ama bu su gelmesi ve sancıların anlayamayıp doğumun bir anda başlaması beni çok şey yakaladı. Hazırlıksız yakaladı psikolojik olarak. Yani o yüzden o acıyı çok fazla kontrol edebildiğimi söyleyemeyeceğim. Burada normal doğum yapmak isteyenleri de korkutmak istemiyorum. Ama hani ben bunu çok yaşamak istiyordum. Bunu yaşamadan ölmek istemiyordum. Bunu görmek istiyordum. Bunun hem Özge'ye hem mesleğime, oyunculuğa, en çok da bana bir şeyler katacağına inandığım için hep normal doğum istedim. Şimdi ilk gün sorsalar hayır sakın kimseye önermiyorum falan demiştim ama şu anda düşündüğümde tabii ki sağlıklı ve mantıklı bir şekilde evet iyi bir şey ama gerçi bu doğumun iyisi kötüsü de yok. Hani sezaryenin de bir şey yok. Kötü bir tarafı yok. Onun ayrı güzel tarafları var. Bunun ayrı güzel tarafları var. Ama ben hep hayalimde normal doğum istemiştim ve hayal ettiğim gibi de oldu. Çok şükür. Neyse.
Sonra Harika Hanım geldi. Özge dedi hiç zamanımız yok. Hemen doğumhaneye giriyoruz. <laughs> Öyle koridorlarda gezelim, videolar çekilsin falan. Neyse video çekimimizi yapacak ekibi aradım. Onlar da hemen geldiler. 8 santimi duyunca. Önce ben arabada aradım. İşte dedim ki biz hastaneye gidiyoruz. Benim suyum patladı. Genellikle su patlamasından sonra hani ne bileyim 8 saat sürüyor, 10 saat sürüyor bir şey sürüyor. Ben de öyle olmadı işte size diyorum yani. Neyse doğumhaneye girdik. Doğumhaneye girebilmek için ayağa kalkamadım. O sancı arasını bekledik yine. Yürüyemiyorum dedim yani yürüyemiyorum. Bir şekilde girdik doğumhaneye ve en son işte böyle hatırladığım şeyler Allah'ım bana yardım et, Allah'ım bana yardım et, Allah'ım bana yardım et deyip duruyordum. Bayağı sert bir ağrı yani ben böbrek taşı düşürdüm birçok kere. Onunla çok benzetiyorlardı. Evet o başlarda gelen hani su patlamasından önce gelen ağrı ona çok benziyor. Yani o da biraz ağır. Ama ben onu bir şekilde kaldırmışım yani hastaneye gitme gereği duymadım. <laughs> Aslında biraz geç kalmışız tabii hastaneye gitmekte. Ama oradaki hemşireler, doktorlar hep şey dediler sonrasında. Çok güzel bir doğum oldu. Kendi doktorum da aynı şeyi söylüyor. Çok güzel, çok temiz, çok doğru, çok güzel bir doğum oldu. Sen dedi her şeyi akışına bıraktın dedi doktorum. Gerçekten de öyle yapmıştım. Ama doğum sırasında hani şey olmadım, açıkça dürüstçe söyleyeyim. Evet şimdi bu ağrıyı çekiyorum ama birazdan işte kızımla kavuşacağız falan. Bunlar zerre aklıma gelmedi. Yani açıkça söyleyeyim. Bu nasıl bir ağrı ya, bu nasıl bir ağrı diye hep böyle şeyler düşündüm. Bayağı zordu. Yani işte bu ıkınma mevzusu falan filan. Bir şeyler yapıyorsunuz ama sanki bir işe yaramıyormuş gibi geliyor bir yandan da ve o an düşündüğüm tek şey gerçekten o ağrının bitmesi, o ağrının geçmesiydi. Başka hiçbir şey düşünmedim. Can da yanımdaydı. Hani elimi tutuyor falan ama onu bile istemiyorum yani. O iki tane böyle kolçak vardı, onları tutuyorum falan. Yani o son 4 ıkınma gerçekten çok zordu. Çok ağrılıydı. Ama işte o sonunda gelen şey çok güzel. <laughs> Birkaç gün tabii kendime gelemedim. Hala daha öyle şeyler oluyor. Hala daha böyle inanamıyorum. Maviye baktıkça bunu ben mi yaptım <laughs> diyorum. Sürekli çok şükür diyorum. Çünkü hiçbir problem yaşamadık. Hiçbir süreçte. İşte o son iki ıkınmada sanırım böyle baygınlık geçirecektim. Yüzümün bembeyaz olduğunu hissettim. Böyle soğuk soğuk terlersiniz ya, yani acıdan bayılacaktım herhalde. Bu arada epidural falan da olmadı. Çünkü epidurale zaman kalmadı. Zaten gerek de kalmadı. Bir ara hemşirenin böyle buraya vurup Özge, Özge, Özge dediğini hatırlıyorum. Yani böyle bir sağa bir sola kafamı böyle saçma sapan bir şekilde sallayarak Allah'ım bana yardım et, beni kurtar falan diyordum.
En sonunda işte son 2 sefer çok hızlı bir şekilde ıkındıktan sonra işte Mavi geldi. Tabii onu görünce nasıl bir şeyse hemen o ağrı bir anda bitiyor zaten. Ya böyle çok garip bir şey, çok büyülü bir şey. İsteyen herkesin, umarım olur, İsteyen herkesin bir an önce çocuğuna kavuşmasını diliyorum buradan da. Çok güzel bir şey, çok büyülü bir şey, çok tuhaf bir şey, çok acayip bir şey. Hemen ayaklandım, hemen kalktım. Biraz tabii kanama oluyor. Şu anda ben 6. gün, Mavi doğalı 6 gün oldu. Regl kanaması gibi, yani çok bir şey değil. Ağrı yok bu arada. Ve ilk doğar doğmaz hemen işte memeye verdiler Mavi'yi emzirmem için. Hemen de kaptı. O da çok güzel. İşte ilk emzirmeyi falan yaptık, hala devam ediyor. Şeye çok şaşırdım, onu size söylemek istiyorum. Doğum boyunca, yani hamilelik boyunca ve doğum sırasında rahimin o kasılması nasıl hani bebeği aşağı itiyor ve doğumu gerçekleştirmek için o hissiyatı veriyor ya. Şey çok ilginç. Bebeği emzirirken de yine aynı şekilde kasılıyor rahim. Yani çok onunla aynı derecede ağrıdığını söyleyemem ama hissiyatı aynı. Ve şunu öğrendim. Doğduktan sonra da bebek emzirirken o rahim kasılıyormuş. Bu sefer de kendini küçültmeye çalışıyormuş. Hani daha öncesinde kendini sıkıp aşağı iterken bu sefer kendini tedavi etmeye, tekrar eski boyutuna dönmek için oluyormuş. İlk iki gün çok fazla oldu. Şimdi böyle ara ara oluyor. Yani Mavi emerken o his tekrar geliyor. Aa diyorum, yine o his falan. İlk iki gün istemiyorum, istemiyorum bu hissi falan demiştim. Ama insan her şeye katlanıyor. Gerçekten yani biz şunu söyleyebilirim. Kadınlar olarak hakikaten çok güçlüyüz. Ben zannetmiyorum yani erkeklerin buna dayanabileceğini. Zaten sonra işte Can'la konuşuyoruz. Arkadaşlarımız geldiğinde işte bu bizim vücudumuzun yaptıkları, bu doğum süreci, işte bu rahmin yaptıkları vesaire. Can diyor ki ya diyor şuna bak ya diyor. Biz ne kadar düzüz. Commodore 64 gibiyiz. <laughs> Hiçbir güncelleme yok, hiçbir şey yok bizim vücudumuzda diyor. Yani sonuç olarak böyle 8 santimle hastaneye giden bir salak mı diyeyim, şapşal mı diyeyim, yoksa iyi bir şey mi yaptım hiç bilmiyorum. Ama gerçekten şunu söyleyeceğim. Hep bunu hamileliğim boyunca da söyledim. Her şeyi akışına bırakmak Gelen şeyi kabul etmek çok önemli. Direnmemek lazım. O an sezaryana da dönebilirdi. Bambaşka şeyler de olabilirdi. İyi ki kafamda hiçbir şey planlamamışım diyorum bir yandan da. Çünkü bir şeyleri planladığınızda yolunda gitmezse, yani sizin planladığınız gibi gitmezse o da çok büyük bir yıkım. O yüzden iyi ki hiç düşünmedim. İyi ki hiçbir şeyin planını yapmadım. Böyle çok çok daha sağlıklı oldu benim için de, Mavi için de. Sonuç olarak hastaneye gittim. Yarım saat sonra doktorum geldi. Doğumhaneye girdim. 35 dakika sonra saat işte sabah tam 05.00'da Mavi dünyaya geldi. 25 Ocak. İşte böyle. Benim doğum hikayem bu şekildeydi. Eğer siz <laughs> böyle şeyler hissederseniz ve uygulama size hastaneye git derse hamburger yemeyip hastaneye gidin. Ya da gitmeyin, bilmiyorum. Hala daha o doğumun başladığı sırada ütü yapıyor olmam inanılmaz bir şey gerçekten ve uygulamaya bozuk ya bu uygulama dememiz çok saçmaydı hakikaten. Neyse, sonuç olarak her şey çok güzel oldu. Her şey çok yolunda gitti. Şu anda da Mavi içeride uyuyor ama artık onu uyandırma zamanı emzirmek için. O yüzden videoyu sonlandırıyorum burada. Kısacası akışa bırakın. Her şeyi kontrol etmeye çalışmayın. Kendinize güvenin. Kendinize güvenin. Geçiyor. Yani o ağrı çok yüksek bir ağrı ama sonunda gelen şey çok güzel bir şey. Her şeyi size bir anda unutturuyor. Ama zor bir ağrı. Yalan söylemeyeceğim. Korkutmak da istemiyorum. Kimininki çok kolay geçebilir, kimininki çok zor geçebilir. Bir de hep şunu söylüyorum. Bana zor gelen bir şey size kolay gelebilir. Size kolay gelen bana zor gelebilir. Ama bildiğim tek bir şey var. Hani doğum böyle pırt diye olan ve çok kolay geçti diyenler de vardır gerçi ama ben de öyle olmadı. Yani ben de ağrısının şiddeti çok yüksekti. Vücut yapısıyla alakalı olabilir, kemik yapısıyla alakalı olabilir. Kısacası en güzeli her şeyi akışına bırakmak. Umarım sizin eğer aranızda hamileler varsa ve doğum yapacak olanlar varsa umarım hayal ettiğiniz gibi olur. Ama çok da fazla hayal etmeyin. Kendinize güvenin, vücudunuza güvenin. O inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Her şeyi o kadar güzel kontrol ediyor ki bebeğinize güvenin, vücudunuza güvenin. İkisi çok güzel çalışıyorlar. Şimdiden doğum yapacaklara umarım istediğiniz gibi olur diyorum ve artık videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Evet, şu anda gece sabaha karşı 3.30-4 sularında başladığımız iki kişilik yolculuğumuza artık 3 kişi devam ediyoruz.
İşte burada. Ay çok duygulandım.
İki kişi çıktık, 3 kişi geldik.
<laughs> Şimdi hamileyken her şeyi ağlıyordum. Şimdi bir sürede bu halde mi ağlayacağım her şeyi? Çok acayip.